Yeniden ülkemize dönelim. Ağustos ayında yayınlanan TÜİK'in yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun üniversite mezunu işsizler verisi gün geçtikçe kabarıyor. Üniversite mezunları ya kendi alanlarında çalışmıyor ya da iş başvurularından sürekli red cevabı alıyor. İşte diplomalı işsizlerin hayat mücadelesini izleyelim.
İş arayışı olumsuz olduğundan ötürü farklı alanlara yönelme durumunda kaldım. Yöneldiğimde de mutsuz olduğum için, kendi işimi yapamadığım için çok fazla durmadan ayrılmak durumunda kaldım.
Hayalim olan bir bölüme gittim ve yıllarca bunun için uğraştım diyebilirim üniversite sınavlarına. Ancak şu an gördüğünüz gibi bir butikte çalışıyorum.
Büyük televizyon kanallarında çalışmayı ister miydim? Gerçekten çok isterdim.
Emine 19 Mayıs, Gözde Ahi Evran, Ramazan Akdeniz Üniversitesi mezunu. Hepsinin hayali ortak, kaderi ise aynı.
Büyüyen işsizlik ordusuna diplomalı işsizler de eklendi. Üniversite mezunu olanlar iş yok diyor.
TÜİK'e göre ise işsizlik her geçen dönem azalıyor. İş arayanların sayısı ise artıyor. Ağustos ayında yayınlanan veriler diplomalı işsizliği gözler önüne serdi. Medya okuryazarlığının ne derece önemli olduğunun altını çizen yöneticiler iletişim mezunlarının sesine kulak tıkıyor. 2005'te 24 iletişim fakültesinin olduğu Türkiye'de 15 yılda bu sayı 3'e katlandı. Öğrenci ve mezun sayısı arttı. İşsiz mezunlar soluğu farklı sektörlerde aldı. Onlardan biri de TRT Geleceğin İletişimcileri yarışmasında dereceye giren Ramazan Çetiner.
Ben şu anda sanayide çalışıyorum, bir şanzıman firmasında.
İşsizlik sorununu sadece iletişim fakültesi mezunları iliklerine kadar hissetmiyor. Diğer bölüm öğrencileri de daha mezun olmadan aynı endişeye kapılıyor.
Yüksek lisanstan sonra belki yurt dışında kalmak olabilir ama çok kesin planım yok yani.
Bitirdikten sonra Türkiye'de iş bulabileceğini düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Üniversite sınavı sonrasında o tercihleri yaparken neleri yazdığınız çok önemli. İnsanların zordan kaçmamaları gerekiyor.
Eğitimci yazar Cihat Şener hazin tabloyu değerlendirdi. İlk olarak öğrencilerin hatalı kararlarına değindi, sonra tavsiyelerini sıraladı.
Bu konuda uyarıyorum sizi. Yani kolayı seçmeyin, zoru seçin. Herkesin yaptığını, herkesin istediğini istemeyin. Herkesten farklı olun.
Can sıkan verilere rağmen endüstri mühendisliği öğrencisi Ahmet Faruk Erdem tüm ümidini koruyor.
Her şirkette bir tane endüstri mühendisi alma zorunluluğu var. Ben işsiz kalacağımı düşünmüyorum.